Olduğu kararlara son...
İsmet Başkanım, şimdi Bursa için çalışmaya Kafkaslar derken sizi derin düşünceler içinde görüyorum. Bir telefonumuz daha var. Alo, düştü sanırım. Yani sizin mesajınız ne olur başkanım?
Ya
Yani hep Kafkas halklarına mesajdan ziyade Bursa halkına mesajınızı alayım ben sizden.
tabii biz şimdi her ne kadar Çerkez de olsak Bursa'da yaşayan insanlarız. Bursa ne kadar iyi olursa, ne kadar güzel olursa bizim de sosyal hayatımız o kadar güzel olur. Dolayısıyla ne kadar Kafkasya için, ne kadar Çerkezlik için çalışıyorsak Bursa için de en az onun kadar çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz tabii. Biz bu toplumun içerisinde yaşıyoruz yani. Dolayısıyla bunu göz ardı edemeyiz yani.
Peki İsmet Bey, ileride yaşınız biraz, biraz daha ilerleyince anavatana göç etmeyi düşünüyor musunuz? Bu kişisel bir soru ama
Çalışmadığımız yerden evet, enteresan bir soru, tamam mı?
gerçi çoluk çocuk olunca bunların eğitimi, düğünü, evlenmesi araya girdiği zaman iyice zincirlerle bağlanıyorsunuz bulunduğunuz yere de yani.
Evet. Valla emeklilik hayatımızı yakalarsak, benim eşim de bir kamu kuruluşunda memur olarak çalışıyor. <clears throat> Eğer emekliliğimizi yakalarsak, karı koca belki bir son ömrümüzün son demini dediğimiz zamanlarda zannedersem çok uzun vadelerde yaşayamayız ama yaz tatillerimizi orada geçirmeyi isteriz yani.
Yaz tatillerini.
Yaz tatillerimizi, evet.
Özdemir Hocam, size de soracağım.
Bana soracaksınız o soruyu ama ben şöyle söyleyeyim.
Şimdi siz memursunuz yani
Ben şimdi orada Sayın Başkanımdan, yani Sayın Başkan tabii bunu çok net ve dolu dolu yaşıyor. Ama ben henüz gitmedim. Ama gittiğim zaman da tanımadığım birçok insanla olduğunu görüyorum ama oraya döner misiniz? Benim sevdiğim insanlar, okul arkadaşlarım, aşık olduğum insanlar. Aslına bakarsanız her şeyim burada. Yani çok zor.
çok zor bir karar olur değil mi?
Hayır yani her şey burada benim. Bütün sevdiklerim.
Kalbinizin tamamı orada.
Kızdıklarım. Anılarım hepsi burada.
Anılarınızın hepsi burada değil mi?
Bakın bu konuya bir katkı daha sağlayayım ben size.
Tabii buyurun.
Şimdi Kafkasya öyle bir sevdadır ki insanları öyle bir bağlayıcı, öyle bir büyüleyici bir yeri vardır. İnanın samimiyetimle söylüyorum, insanın Kafkas kökenli olması değil, sıradan bir insan bile Kafkasya'ya gitse o tabiat güzelliğinden, o insanların güzelliğinden kronik bir bağ oluşuyor. Yani oradan ayrılmanızın mümkünatı yok. Dolayısıyla ben herkesin bir sefer oraya gitmesini istiyorum. Zaten bir sefer ayağını attıktan sonra oradan kurtulamayacağını da biliyorum. Dolayısıyla biz burada yaşasak bile gönlümüz orada.
Bu sene ben oradan bir daire, bir ev almayı, bir arsa almayı da düşünüyorum.
İzniniz var mı? Oturma izni alınca mülkiyete edinebiliyor musunuz?
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir olay yok. Yani siz dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin, bir daire, bir toprak parçası almanıza müsaade ediliyor zaten. Bu Rusya'da da aynı, Amerika'da da aynı, İngiltere'de de aynı. Dolayısıyla Türkiye'de de aynı. Türkiye'de bir sürü yabancı uyruklu insan. Ki kaldı ki orası bizim ana vatanımız. Dolayısıyla bir ev aldıktan sonra ben o evi alma sebebini de söyleyeyim. Buradan birçok arkadaşımı, eşimi, dostumu oraya gönderebilmek amacıyla. Yani daha ucuz, daha ücretsiz, daha güzel bir tatil yapmak amacıyla yani bu niyetle bir yatırım yapacağım ben.
Tatil yapmayı da anladığım kadarıyla turistik tesisler falan da var herhalde oralarda. Tatilden falan bahsetmiş.
Ya olmaz olur mu? Tabii dünyanın en güzel yeri. Yani bugün olimpiyatların yapıldığı, lüks otellerin olduğu son derece güzel bir yer. Yani turizm anlamında hem deniziyle hem kayak tesisleriyle hem de avcılık olarak eğer av düşünüyorsanız avcılık olarak da yapılabilecek çok güzel tatil yerleri var yani.
Harika bir yer o zaman.
Kesinlikle. Dünya harikası. Yani giden vazgeçemeyeceği kadar güzel bir yer. Tavsiye ediyoruz yani.
Nasıl dönüyorsunuz madem vazgeçemeyecek kadar güzelken? Yani hani bir söz vardır. İnsanlar der tatile güle güle gidiyoruz, ağlaya ağlaya geri dönüyoruz. Yani ayaklarımız geri geri gidiyor diye. Aynı mı oluyor?
Kesinlikle. Tabii biz yaşamımızı burada idame ettirdiğimiz için mecburuz yani. Mecburiyetten dönüyoruz. Öyle bir mecburiyet olmasa kesinlikle gelmeyiz yani. Niye geleyim abi ben burada? Hayat buradan ucuz. İnsanlar buradan daha mutlu. Yüzü gülüyor. Orada bir kişiyle bir apartmana gidiyorsunuz. Oradaki apartmanlar buradaki gibi değil. 20 katlı, 25 katlı bir apartman. Abi bir gece orada kalıyorsunuz. Ertesi gün karşılaştığınız insan size günaydın diyor, selam veriyor yani. Böyle bir yerden bahsediyorum. Yani medeni cesaretin çok yüksek olduğu bir yer. İnsanların birbirinden korkmadığı, çekinmediği bir yer yani. Dolayısıyla
Asayiş olarak bir sıkıntı yok sanırım orada.
hayır kesinlikle, kesinlikle tabii bundan 30 sene önce bazı uygunsuzluklar olmuş ama bir hükümet boşluğunun olduğu dönemde, bir boşluk olduğu dönemde bir şeyler yaşanmış ama şimdi öyle bir şey yok yani. Kesinlikle.
Peki oradaki yani orası iç işleri olarak bağımsız, dış ilişkiler olarak mı Rusya'ya bağımlı?
Evet, kesinlikle.
Nasıl oluyor? Öyle değil mi?
Evet, iç işlerinde kendi bütün işini halleder, dış işlerinde de Rusya.
Peki polisler falan da orada Kafkas kökenli mi oluyor yoksa Rus mu oluyor? Onu anlamıyorum. Şimdi ben hiç gitmediğim için asıl gitmiş.
Abi bulunduğun yerin insan nüfusuna orantılı olarak tabii memurlar da ondan orantılı.
Efendim, iyi akşamlar, buyurun. Şimdi Burfaç'ın kahvaltısı için aradığınızda biraz önce kahvaltıyı verdik, yarın yine vereceğim. Evet, her programda bir tane veriyoruz. İyi akşamlar.
Devam edelim İsmet Bey.
Valla maşallah sizin telefonlarınız hiç susmuyor ya.
Yani şimdi işin ucunda biraz Burfaş Testler'in kahvaltısı olunca böyle azizlikler yaşıyoruz. Konuklarımız da haklı.
Biz de kahvaltı alacağız mı yani şimdi bu şeyde? Yani cırt pırt telefon kesiliyor. Telefon çalıyor, kahvaltı isteniyor. Bize de kahvaltı var mı ona göre?
Vallahi başkanım ticaretle uğraştığınız belli. Neredeyse bizi borçlandırıp gideceksiniz buradan yani. Vallahi ne diyeyim daha başka yani. Dostluk kulübünde başarılı iş adamları olduğu gözüküyor yani. Vallahi bir kahvaltıdan başlayıp neredeyse icra memuruna kadar gidecekti olay yani. Yani orası da şu anda oradaki kalan soydaşlarınız için hiçbir sıkıntı yok.
Yok yok, kesinlikle yok. Öyle bir şey yok yani.
Peki şimdi bu kısa bir reklam arasına gideceğim. Reklamlardan sonra bir soykırımı biraz konuşacağız. Çerkes soykırımı. Ondan sonra da size veda edeceğim. Şimdi kısa bir reklam arasına gideceğiz. Burfaş'ın katkıları ile hazırlanıp sunulan Ali Sünlüklü